Asrın felaketinden asrın birlikteliğine gerçekten çok özel bir görüntü var şu anda.
Erkekler Basketbol ikinci Lig A grubunda yer alan Kahramanmaraş İstiklalspor Basketbol Takımı on beşinci hafta maçında Çorlu Belediyesi Basketbol Takımı'nı konuk etti.
Aksu T V ekranlarında bütün sezon boyunca iç saha maçlarımız canlı olarak, olarak ekranlara geldi.
Kahramanmaraş Merkez Spor Salonu'nda oynanan mücadele büyük bir çekişmeye sahne oldu.
Mert bir kez daha son üç saniye köşeden Gökhan Edge Demirli basketi buluyor. Genel yayın yönetmenimiz Mehmet Ali Tatlı ilk çeyrekteki güzel görüntüleri sizlerle buluşturuyor. Takımımızın bulduğu basketler ekranlara geliyor ve salonda bugün soğuk havaya rağmen takımına destek vermekten vazgeçmeyen Kahramanmaraş seyircileri ekranlara yansıyor.
Karşılaşmanın ilk yarısını kırk iki yirmi üç önde tamamlayan İstiklalspor, ikinci yarıda da etkili oyununu sürdürerek sahadan seksen yedi yetmişlik skorla galip ayrıldı.
on bir maçta on bir galibiyete yürüyoruz. Namağlup bir şekilde Kahramanmaraş İstiklal kendi seyircisi önünde kazanmaya devam ediyor. Çorlu Belediyesi'ni seksen yedi yetmişlik skorla mağlup ediyoruz. Takımımızı, baş antrenörümüzü, yöneticilerimizi tebrik ediyoruz. Gerçekten oldukça keyifli bir oyun izledik bugün yine Çorlu Belediyesi karşısında. Belki üçüncü çeyrekte son bölümde özellikle biraz düşüş yaşasak da on dört sıfırlık bir seriye rağmen yine farklı bir galibiyet Çorlu Belediyesi karşısında.
Maç boyunca taraftarların desteğiyle üstün bir performans sergileyen takım, namağlup unvanını koruyarak puanını yirmi ikiye yükseltti. Bu galibiyetle liderlik koltuğunu sağlamlaştıran Kahramanmaraş İstiklalspor, ligdeki şampiyonluk iddiasını bir kez daha gösterdi.
Aksu T V ekranlarında ben İbrahim Kalkan bu karşılaşmanın anlatımında sizlerle birlikte oldum. Yayında yapımda emeği geçen tüm Aksu T V ekibi adına hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizlerle bu heyecanı paylaştığınız için. Bir sonraki karşılaşmada görüşünceye dek hoşça kalın.